Merhaba, sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Elimizde yapay zekanın e, pek çok sektördeki etkilerini gösteren zengin kaynaklar var. Sağlıktan finansa, eğitimden üretime bayağı geniş bir alan.
Evet, merhaba. Kaynaklar gerçekten de yapay zekanın sadece hani yeni bir teknoloji olmadığını gösteriyor.
Daha çok bir dönüştürücü güç gibi, değil mi?
Kesinlikle. Sektörlerin işleyişini kökten değiştiriyor. Özellikle sağlık ve finans gibi alanlarda hem e, muazzam fırsatlar var, hem de dikkatle yönetilmesi gereken dönüşümler söz konusu.
Amacımız da zaten bu yoğun bilgiden en can alıcı noktaları, en işe yarar öngörüleri çekip çıkarmak. Yani bilgi bombardımanı değil de daha çok hap gibi net bilgiler sunmak. O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım.
Sağlıkta mesela tıbbi görüntüleme alanındaki gelişmeler çok dikkat çekici geldi bana. Kaynaklar şey diyor, derin öğrenme modelleri meme kanseri taramasında yüzde doksan dokuz gibi bir doğruluk oranına ulaşabiliyormuş.
Evet, evet, yüzde doksan dokuz ve radyologlardan daha hızlı.
Çok daha hızlı. Bir de Dublin'deki dijital ikiz uygulaması var. Yani hastanenin sanal bir kopyası üzerinde süreç iyileştiriyorlar.
Hı hı. O da B T ve M R bekleme sürelerini ciddi ölçüde azaltmış.
İnanılmaz.
Burada sadece hız değil tabii. Teşhis doğruluğundaki potansiyel artış da çok önemli. Ama bir de işin e, pratik zorluğu var.
Nedir o?
Doktorların bu kara kutu modelleri güvenme meselesi.
Yani algoritma bir sonuç veriyor ama neden o sonucu verdiğini tam açıklayamıyor bazen. Kaynaklarda bu sıkça vurgulanıyor. Güven meselesi yani.
Anlıyorum. Bu teknolojinin benimsenmesinde kritik bir eşik o zaman.
Aynen öyle. Peki sağlıktaki bu hız ve doğruluk arayışı e, finans dünyasında da var mı? Benzer bir durum orada da geçerli mi?
Olmaz mı? Finansta da çok belirgin. Mesela kredi kartı sahtekarlığının tespiti veya borsada saniyeler içinde işlem yapan algoritmik ticaret, yani H F T sistemleri.
H F T, evet, çok hızlı işlemler.
Aynen. Hatta bir öngörü var. Yapay zeka destekli robo danışmanların yönettiği varlıkların iki bin yirmi yediye kadar dört nokta altı trilyon doları bulabileceği söyleniyor.
dört nokta altı trilyon dolar, muazzam bir rakam.
Gerçekten öyle. Finans özelinde ilginç bir nokta daha var kaynaklarda geçen. Kredi notunuz belirlenirken artık sosyal medya verileriniz gibi alternatif bilgiler bile kullanılabiliyormuş.
Ciddi misiniz? Sosyal medya verileri mi?
Evet, bu eğilim artıyor diyor kaynaklar. İşte tam burada açıklanabilir yapay zeka, yani X A I dediğimiz şey devreye giriyor.
X A I, yani algoritmanın kararını açıklayabilmesi mi?
Tam olarak o. Algoritma neden o kararı verdi? Bunu anlamak lazım. Eğer bir algoritmanın kararı şeffaf değilse hem tüketici güveni sarsılır hem de yasal düzenlemelere uymak zorlaşır. Şeffaflık kritik yani.
Anladım. Peki eğitim, orada durum nasıl?
Eğitimde de kişiselleştirme teması çok güçlü.
Knewton, Dreambox gibi platformlar var biliyorsunuz. Bunlar öğrencinin hızına, öğrenme stiline uyum sağlıyor.
Yani her öğrenciye özel bir yol haritası gibi mi?
Aynen. Kaynaklar diyor ki bu sistemler öğrencinin güçlü ve zayıf yanlarını analiz edip ona göre bir öğrenme yolu çiziyor. Bu da aslında finansta gördüğümüz kişiye özel danışmanlık fikrine benziyor biraz.
İlginç bir paralellik.
Potansiyel gerçekten büyük eğitimde. Gelecekte tamamen kişiye özel, daha etkileşimli öğrenme ortamları görebiliriz. Ama tabii e, pratik zorluklar da yok değil.
Ne gibi mesela?
Öğretmenlerin adaptasyonu, okulların teknik altyapısı, öğrenci verilerinin gizliliği gibi konular. Kaynaklar bunların altını çiziyor.
Haklısınız, bunlar önemli engeller olabilir. Bu verimlilik ve optimizasyon arayışı sadece dijital alanlarda değil galiba. Üretim, tarım gibi fiziksel sektörlerde de örnekler var, değil mi?
Kesinlikle var. Üretimde mesela G E gibi firmaların kullandığı kestirimci bakım sistemleri. Makinalardaki arızaları önceden tahmin edip üretimin durmasını engelliyorlar.
Bu müthiş bir şey, maliyetleri de düşürüyordur.
Çok ciddi anlamda. Tarımda da benzer bir durum var. Plantix diye bir uygulama var mesela. Çiftçi bir yaprağın fotoğrafını çekiyor, uygulama hastalığı teşhis ediyor.
İnanılmaz kolaylık.
Ya da dronlarla tarlaları izlemek çok daha verimli oluyor. Hukukta da var. E-Discovery denilen sistemler milyonlarca belgeyi saniyeler içinde tarıyor. Normalde haftalar sürerdi bu işler.
Haftalar süren iş saniyelere iniyor, vay canına.
Hatta bir modelin dava sonucunu yüzde yetmiş dokuz doğrulukla tahmin edebildiği bile belirtilmiş kaynaklarda.
Yüzde yetmiş dokuz çok iddialı. Peki tüm bu örnekleri bir araya getirince ne görüyoruz? Ana fikir ne burada?
Ana fikir şu, yapay zeka temelde verimliliği arttırıyor, süreçleri optimize ediyor ve otomasyonu yaygınlaştırıyor. Bu bütün sektörler için geçerli olan ortak payda.
Evet, bu çok net.
Ve tüm bu farklı uygulamalara baktığımızda kaynaklarda tekrar tekrar karşımıza çıkan bir tema daha var, yorumlanabilirlik. Yani teknolojinin kararlarının anlaşılabilir olması.
Şu kara kutu meselesi yine.
Aynen. İster doktor olun, ister finans uzmanı, ister fabrika yöneticisi, yapay zekanın neden o sonucu ürettiğini anlamak gerekiyor. Güven ve başarılı entegrasyon için bu şart.
Çok doğru. Peki tüm bunlar siz dinleyicilerimiz için ne anlama geliyor? Görünen o ki yapay zeka e, hayatımızın neredeyse her alanına dokunuyor ve iş yapış şekillerimizi kökten değiştiriyor. Verimlilik artıyor, hizmetler daha kişisel hale geliyor.
Kert, bu büyük bir dönüşüm ama pürüzsüz ilerlemediğini de unutmamak gerek. Kaynaklar sürekli olarak şeffaflık, anlaşılabilirlik ve tabii ki etik ilkelerle veri güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu vurguluyor.
Bu teknolojiden adil ve verimli şekilde faydalanmak için bunlar şart.
Kesinlikle. Ve üzerine biraz düşünmeniz için son bir soru bırakalım o zaman. Yapay zeka pek çok rutin işi devralmaya devam ederken, geleceğin dünyasında hangi insani becerilerimiz daha da ön plana çıkacak, daha değerli olacak ve biz hepimiz bu kaçınılmaz değişime nasıl ayak uyduracağız?
Önemli bir soru bu.
Bu derinlemesine incelememiz şimdilik bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere.